Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tane tane pirinç pilavı nasıl yapılır tüm detaylarıyla onu anlatmak istedim. Erişteli yaptım ben arkadaşlar. Değişik bir yöntem. Buyurun tarifimize geçelim. 2 su bardağı pirincimi biraz tuz atıp sıcak su döküyorum arkadaşlar. Çok kaynar da değil. İlk kaynarlı çıkmış bir su döküyorum. Şöyle elimin ucuyla biraz tuz atıyorum. Beklemeye alıyorum. 20 dakika bekletiyorum. Burada 20 dakika tuzlu suda bekletmiş olduğum pirinçlerimi güzelce yıkadım, süzdürdüm. Burada arkadaşlar şöyle yarım çay bardağından biraz fazla gitti. Yani yarım çay bardağı kullanabilirsiniz. Yağımı tavama ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben erişteli pilav yapacağım arkadaşlar. Köy usulü. Şöyle yazdan kesmiş olduğumuz, bizim memlekette kulakta diyoruz, eriştelerim var. Şehriye yerine kullanıyorum ben bunu ama tabii herkesin evinde olmayabilir. Şehriyeli de yapabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Burada benim şöyle yarım su bardağı et suyum var. Pirinci çok yakışıyor pirinç pilavına. Şöyle yarım yemek kaşığı diyelim tereyağım var arkadaşlar. Şimdi yağımı ilave ettim. Eriştemi yağımın içerisine bırakıyorum kavrulması için. Şöyle güzelce karıştırarak eriştelerimizi kavuralım. Bu erişteler de ev yapımı olduğu için gerçekten lezzetli oluyor. Ama olmadığı zaman şehriye kullanıyorum. Bazen sadesini yapıyorum. Yani pirinç pilavın her çeşidini yapıyoruz ama bu değişiklik olsun dedim. Bu şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Biraz kavrulduktan sonra tereyağının yanmaması için biraz kavrulduktan sonra ilave edeceğim. Şöyle güzelce kavuralım. Kavruldu arkadaşlar. Kavrulan eriştelerin üzerine tereyağımı ilave ediyorum. Yağımız eridikten sonra üzerine pirinçlerimi ilave edeceğim.
Burada bir püf nokta, güzelce pirinçlerimizin kavrulması lazım arkadaşlar. Pirinç pilavımızın tane tane olması için gayet güzel kavurmamız lazım. Yağını bırakması lazım arkadaşlar. 5 dakika kavurdum arkadaşlar. Şimdi buraya 2 su bardağı pirincime 3 su bardağı su, kemik suyuyla birlikte onu da ayarladım. Burada 2,5 su bardağım var. Çok kaynar da değil, ılık da değil. Ilıkla kaynar arasında döküyorum suyumu. Burada da yarım su bardağı et suyumu kullanıyorum. Tuzunu atıyorum. Tuzu kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Bizim evde tansiyon hastası olduğu için biz biraz tuzsuz yiyoruz. Şöyle biraz atıyorum. Tuz ayarı size ait. Şöyle güzelce karıştırıyorum pilavımı. Kaynayıncaya kadar altını açıyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Kaynamaya başladı. Kapağını kapatıyorum. Altını kısıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar ben bir sefer pilavımı karıştırıyorum. Şöyle alt üst ediyorum. Üstte kalanlar da alta geçsin. Dengeli bir şekilde pişmesi için yapıyorum. Hemen şöyle az kaldı zaten pişmesine. Altını üstüne getiriyorum. Tekrar kapağını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, pilavım pişti. Altını kapatıyorum. Şöyle bir karıştırıp ikinci kez karıştırıyorum son olarak. Havlu kağıt seriyorum. Dinlendirmeye bırakıyorum arkadaşlar. Burada size bir püf noktasından belirtmek istiyorum, anlatmak istiyorum. Eğer acil misafiriniz geldi, pirinçlerinizi bekletmeye zamanınız yok.
O zaman ne yapıyorum ben? Güzelce pirinçlerimin nişastası gidinceye kadar yıkıyorum. Bekletmeden. Aynı bu şekilde kavuruyorum. 1'e 2 su döküyorum o zaman arkadaşlar. Suda bekletmediğim zaman bir ölçü pirince 2 ölçü su döküyorum. Bu da bir püf noktadır. Onu da eğer bekletmeden yaparsanız da 1'e 2 ölçü dökerek pirinç pilavınızı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, dinlendirmiş olduğum pilavımı açıyorum. Gayet güzel oldu. Tane tane gerçekten bakın. Servis tabağıma alıyorum. Bismillah. Gerçekten tane tane harika bir pilav oldu. Pilavımız gerçekten tane tane oldu arkadaşlar. Bakın. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.